Metal çerçeveli çanta yapımımızın ikinci partından, ikinci bölümünden herkese merhabalar. Bu bölümümüzde çantamızın taban kısmını ve kulp kısmını yapacağız. Taban kısmına geçmeden önce şöyle çantamızın, ben bunu biraz uzun yaptım biliyorsunuz özellikle. Şöyle kısa versiyonunu da sizlere göstermek istiyorum. Şuradaki sıra sayısını azaltarak şöyle biraz daha orantılı bir çanta elde edebilirsiniz. Mesela 9 sıra 10 sıra şeklinde yaparak. Ben bunu özellikle uzun yaptım. Biraz daha büyük bir çanta olsun istedim. Aparatım küçük olduğu için çok da fazla uzatamadım tabii ama çok da kısa bir çanta, şuralarda bir çanta da istemedim. İsterseniz böyle daha dengeli bir çanta da elde edebilirsiniz sıra sayısını azaltarak. Şimdi taban bölümüne geçelim hemen. Tabandan başlayalım. Burada taban sayımızı belirlerken şöyle belirliyoruz arkadaşlar. Köşedeki boncuklardan geliyorum, geliyorum. Buradan çıkıyorum. Ölçüyü bu taraftan almıyorum çünkü tabanımın sırasını belirleyecek olan burası arkadaşlar. O yüzden şöyle geldiğimde geliyorum, geliyorum. Şuradan çıktım. Buradan hemen yanındaki boncuktan işaret koydum. Tabanımın ilk sırasını belirledim. Şimdi bu tarafa doğru geliyorum. Bir de bu köşeden bakalım. Şöyle sıkıştırdığınızda köşe zaten belirginleşiyor. Şuradan geliyorum. Bakın köşe sıram bu. Buradan geliyorum, geliyorum. Hemen yanındakini bu taraftan almıyorum. Burada yanındakini işaretliyorum ve taban sıram kaç sıra olacak bakacağım şimdi. Bu şekilde belirleyeceğiz çünkü. Öyle kafadan şuradan 5 sıra yapalım diyemeyiz. Bu köşelerden geleceğiz. Tabanımızın kaç sıra olduğunu buradan belirleyeceğiz. Bunu ne için söylüyorum? Bunu ben 12 santimlik çanta aparatı kullandım ya. 18 santimlik ya da daha düşük, 12 santimden daha düşük aparat kullanacaklar için söylüyorum. Bu şekilde taban sıranızı belirleyebilirsiniz. Bakalım kaç sıra çıkmış taban sıramız. Hemen sayalım. Şu işaretlediklerimle beraber 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sıra taban sıram çıkmış. Tabi tabanımı yaparken bu kenarları da kullanacağım. Onları da dahil edeceğim. Teker teker bu kenardaki boncukları da kullanacağız. Ama başlangıcımız ve yüzeyimiz şu 7 sıra üzerine kurulu olacak. Şimdi hemen taban yapımımıza başlayalım. Hiç uzatmayalım. İşaretimi alıyorum. İşaretlediğim boncuğa normal misinamı, uzun misinamı takıyorum. Taktıktan sonra bu benim taban sıramdaki boncuk. 7 boncuğun ilki. Şimdi kenarları da kullanacağım demiştim biliyorsunuz. Bir tane de kenar sıramdan boncuk alıyorum. Başlangıcım bu şekilde. Bir tane taban sıramdan aldım. Bir tane kenar sıramdan aldım. Ve boncuğumu kenar sıramdaki misinama takacağım. Ve genelde ikişerli boncuk takacağız. Boncuk sayımızın değiştiği tek bir yer olacak. O yeri de size söyleyeceğim. Şimdi şu iki boncuktayım. Bir tane tabandan aldım. Bir tane kenardan aldım. İki tane de kenar tarafından aldığım boncuktaki misinaya boncuk taktım. Düğümleme yöntemiyle bu boncukları buraya düğümlüyorum, sabitliyorum.
Evet, boncukları sabitledim. Burada yapacağımız işlem bir ön boncuğa geçiş yapmak olacak. 7 boncuğumun ikincisine geçişimi yapıyorum. Böyle benim gibi sizler de işaret koyabilirsiniz karıştırmamak için. Şöyle bir ön boncuğa geçiş yaptık. Buradaki sistem aslında şu yan tarafların yapılması gibi. Bir ön boncuğa geçiş yapıyorum. 2 tane boncuk takıyorum. 2 boncuğumu taktım. Burada sabitliyorum hemen boncuklarımı düğümleme yöntemiyle. Bir ön boncuğa geçişimi yapıyorum tekrardan. 7 boncuğun üçüncüsüne geçişimi yaptım. Şurada 7 tane boncuğum vardı. Üçüncüsündeyim. Yine 2 boncuğumu taktım ve düğümleme yöntemiyle biraz daha şöyle çekelim. Düğümleme yöntemiyle buraya düğümlüyorum. Burada 7. boncuğun dördüncüsüne geçiş yapıyorum. Boncuklarımı taktım ve sabitliyorum. 7. boncuğun beşincisine geçiş yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, beşincisindeyiz. 2 boncuk takıldı ve sabitleniyor. Bu aralar hep böyle aynı olacak arkadaşlar. 6.ya geçiş yapıyoruz. Ve şurada son boncuğum kaldı. Bu taban sıramın 7. boncuğu. Bunu nereden anlıyorum? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şöyle de anlayabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.'yi yapacağım. Yani son boncuktayım. Burada şimdi son köşeyi yaparken bu köşede hem 7. boncuğu alacağım, hem de diğer kenardan bir tane boncuk alıyorum. Toplamda 3 boncuktayım. Burada kapanış yaparken sadece bir boncukla kapanış yapıyorum. Kapanışlarımız bu şekilde olacak. Şöyle hem son boncuğumuzu alacağız, hem köşeden bir tane boncuk alacağız ve bir tane boncukla kapanış yapacağız. Bu sıramın kapanışını yaptım. Kapanışımız bu şekilde. Yeni sıra başlangıcı yaparken de ne yapıyorum? Yine kenardan bir tane boncuk alıyorum başlangıçta ve iki boncuk takarak devam ediyorum. Bu iki boncuklarda hep böyle kenardan aldığım boncuktaki misinaya takıyorum. Şimdi hemen yeni sıramın başlangıcını yapıyorum. Normal bir boncuk öne giderek iki boncuk takarak sıramı tamamlayacağım. Burayı şuraya kadar getirelim hızlı bir şekilde. Şu köşeyi tekrardan anlatayım size.
Ve son boncuğa geldik. Şimdi ne yapıyorum? Hem sıradaki boncuğumu alıyorum. Bu taban sıramdaki boncuk bu arada arkadaşlar. Taban sıramdaki 7 boncuktan sonuncusu. Onu aldım. Bir de kenar kısımdan bir tane boncuk alıyorum. Hemen önümdekini. Ve artık 3 boncuktayım. Bakın kapanışlarımız bu şekilde. Bir tane taban sıramdan aldım. Bir tane kenar sıramdan boncuk aldım. Zaten şu boncukta da misinam vardı. Burada hemen bir boncukla sıra kapanışı yapıyorum. Sıramızın kapanışı bu şekilde. Kapanış bu arkadaşlar. Başlangıç yaparken de yine kenardan boncuk alıyorum. Hem bitişte alıyorum hem başlangıçta alıyorum. Ama bir boncuğu sadece bitişlerde takıyorum. Şu boncuğa kadar gelelim. Bu son boncuğu tekrardan birlikte bir dönüş yapalım. Geri kalanını kamera arkası yapacağım arkadaşlar. Ve başlangıçta tabii ki iki boncuk. Dediğim gibi tek boncuk sadece kapanışlarda. Böylelikle yeni sıraya başlamış oldum. Hemen şuradaki boncuğa kadar geliyorum. Son boncuğu beraber yapacağız. Evet, son bir tane boncuğum kaldı gördüğünüz gibi. Peki ben son boncukta olduğumu nasıl bileceğim? Zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Yine de bilmek isterseniz, hani karıştırırım derseniz şuradan sayıyorsunuz bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sıra olarak yapıyorduk. Bu da 7.si. Şimdi 7. boncuğumu alıyorum. Son kapanışlarda son bir kez gösteriyorum. 7. boncuğumu aldım. Bir de ne yapıyorum? Kenardaki boncuktan da bir tane alıyorum. Ve 3 tane boncuktayım. Bir tane boncukla kapanış yapıyorum. Kapanışımı yaptım. Başlangıç yaparken ne yapıyorum? Yine kenardan bir tane boncuk alıyorum. Kenardan aldığım boncuktaki misinama 2 tane boncuk takıyorum. Yeni sıra başlangıcı yapıyorum. Ve geri kalanı aynı. Şuralara kadar yapalım. Son 7'liyi beraber yapalım. Geri kalanını ben kamera arkası hemen yapıp geliyorum. Ve artık son sıradayım. Şurada kapanışımı yaptım. Kenarlardan, kenar sıramdan şurada birer tane kaldı. Şu kalan 7'li de taban sıramdan arkadaşlar. Böyle uzaktan size önce bir göstermek istedim. Yani son sırada olduğumu nasıl anlarım derseniz bakın ben şöyle taban sıralarıma işaret koydum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Artık son sırada olduğumu anlıyorum.
Kenar sıramdan bir tane kalınca. Bu yedilim duruyor şu an için. Kapanışımızı şu şekilde yapacağız. Yakınlaştıracağım. Şimdi şurada misinamız bu boncukta. Burada bir boncukla şu sıramızın kapanışını yapmıştık. Şimdi burada başlangıç yaparken kenardan bir tane alıyorduk biliyorsunuz. Kenar boncuğumu aldım. Son kenar boncuğum. Bir tane de taban boncuğumdan alacağım. Bakın işaretimi kaldırıyorum. Bir tane de taban boncuğumdan boncuk alıyorum. Toplamda şurada 3 boncuktayım. Kapanış yaparken şuranın kapanışından bahsediyorum. Kapanışımı yaparken şöyle hepsini komple birleştireceğim arkadaşlar. Araya da yine bir boncuk atıyorum ve kapanış yapıyorum. Bakın. Bu kadar. Peki ne yapacağım? Birleştirme işlemi gibi bir tane sağdan misinamı geçireceğim. Sağ taraftakini sağdan geçireceğim. Sol taraftakini de sol taraftan bir boncuk ileriye alıyorum. Yine 3 boncuktayım. Ne yapacağımı tahmin ediyorsunuzdur. Tabii ki bir boncukla burayı birleştireceğim. Bu kadar. Son sırada bu işlemi yaparak tabanımızı kapatıyoruz. Bir tane sağdan aldım. Bir tane soldan öne geçtim. Araya bir tane boncuk attım. Burada son boncuğumu taktım. İşaretimi kaldırıyorum. Ama burada bitti mi? Bitmedi. Çünkü neden? Benim şurada diğer boncuklara geçişim yok bakın. Geçiş yaparak misinamı o şekilde bağlayacağım. Bağlantı kuracağım onlarla. Şöyle yine bağlantımı kuruyorum. Boncuk takmasam da. Bunu da içeriye yanına alalım hemen. Burada bağlayalım arkadaşlar. Bakın artık açıklık kalmadı. Bağlantımızı kurduk. Burada bağlayalım. Bitirelim tabanımızı. Burada diğer boncuklardan geçirip öyle keselim arkadaşlar. Hiç uzatmayalım. Hemen kulp yapımına geçeceğiz. Kulp yapımı için hazırız. Yine ikiye katladım misinamı. 4 tane ortasına boncuk taktım. Şimdi aynı taraftaki misinayı son taktığım boncuktan geçireceğim. Yine düğümleme yöntemiyle ilerleyeceğiz. Şu oluşan baloncuktan karşı taraftaki misinayı geçireceğim. Buraya bir düğüm yapacağım. Buraya bir tane düğüm yaptım. Düğümümü boncuğun arasına sakladım ve bu benim birinci sıram. İkinci sıramı yapıyorum hemen. Kulp yapıyoruz arkadaşlar. İkinci sıra için karşılıklı birer tane boncuk attım misinalarıma ve üçüncü boncuğu da herhangi bir tarafa atabilirsiniz. Toplamda 3 boncuk atılacak. Üçüncü boncuk sağ ya da sol tarafa atılabilir. Misinam bu üçüncü boncukta kalacak. Hemen düğümleme yöntemini bunu da yapıyorum.
İkinci sıram hazır. Üçüncü sıra için yine karşılıklı birer boncuk atıyorum. Hep bu şekilde ilerleyeceğiz bu arada arkadaşlar. Yani ilk kurulumu yaparken birer tane karşılıklı boncuk atıp üçüncü boncuğu herhangi bir tarafa takacağız ve bağlama işlemini üçüncü boncuktan yapacağız. Şimdi ikinci sırayı yaptık. Üçüncü sırayı yapıyoruz. Bu şekilde toplamda 15 sıra yapacağız. 1, 2, 3 sıra yaptım. Yine karşılıklı birer boncuk atarak 3. boncuktan da düğümleme yaparak 15 tane sıra yapalım. Yani toplamda 15 sıramız olsun. 3'ünü yaptık. 12 tane daha yapalım arkadaşlar. Hızlandırılmış bir şekilde yapayım ben de. Arkadaşlar 15 tane yaptım bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.yı yapıyorum. Şöyle bir 16, 17 sıra benim işimi görecek kulpta. 16.yı yapalım. 17. de döneceğim. Dönerken de şöyle herhangi bir taraftaki misinama 3 tane boncuk atacağım ve o şekilde döneceğim. Misinamın yönünü değiştireceğim. Bakın misinam burada ya. Bu misinamın yönünü yukarı alacağım. Herhangi bir tarafa 3 tane boncuk takarak dönebilirsiniz.
Misinamın yönünü yukarı aldım. Şimdi buradan bu şekilde devam edeceğiz. Yine dışarıda kalan misinama şöyle döneceğim için arkadaşlar dışarıda kalan misinama boncuk takacağım. Yine 3 tane takacağım aynı tarafa. Ve burada artık çanta aparatımı takıyorum arkadaşlar. Şuralara takacağız. Oralara takacağım aparatımı başlangıcımı yaparken takıyorum. Şimdi 3. boncuktan giriyorum. Yeni bir sıraya başlangıç yapıyorum. Hiçbir yere geçişimi yapmadım. Aynı boncuktaydım. Burada şöyle çevireyim arkadaşlar. Daha rahat olsun. Şimdi bir ön sıraya geçiş yapıyorum. Yine yukarıda kalan misinama iki boncuk takarak sırayı devam ettireceğim. Bakın iki boncuğumu taktım. Yine bir boncuk ileri gidiyorum. Şunlara teker teker ilerleyerek yapacağız arkadaşlar. Boncuk takıldı. Burada şöyle bir işlem yapalım arkadaşlar. Şimdi burası zaten aynı ya. Hani bildiğiniz sistem olduğu için söylüyorum. Aşinasınız videoların başından beri. Şuraya kadar yapalım. Hızlandırılmış yapalım. Gerisini yine tekrardan sizlere anlatayım ben.
Bakın burada son iki boncuğum kaldı. Birisine geçişimi yaptım. Şimdi tekrardan iki boncuk takıyorum. Şu dörtlüyü gördüğünüzde arkadaşlar dönmeniz gerektiğini anlıyorsunuz. Önceki çanta yapımımızda da zaten anlatmıştım. Şimdi burada ne yapacağım? Bir öne geçeceğim. Bakın dörtlünün ortadaki ikilisindeyim şu an. Bir öne geçtim. Burada hem ikinci sıramı kapatacağım hem de yönümü çevireceğim. Yukarı doğru vereceğim yönümü. Bir sıra daha yapacağız çünkü. Bunun içinde ne yapıyorduk? Tabii ki döneceğimiz taraftaki misinaya boncuk takıyorduk şu şekilde. Hem de misinamızın yönünü değiştiriyorduk. İki tane boncuk taktım. Bir de çanta aparatımı atacağım. Çanta aparatımı bu kez buraya atıyorum arkadaşlar. Bu araya. Şimdi şu ikinci boncuktan girelim. Hem kapatalım hem yönümüzü çevirelim. Aparatlar da aynı yerde. Şimdi yeni bir sıra başlangıcı yapacağım. Bu sıra son sıra olacak ve bunu ben kamera arkası yapacağım. Başlangıcını göstereyim arkadaşlar. Şuraya gelene kadar kamera arkası yapacağım. Hemen başlangıçlarda ne yapıyorduk? Hiçbir yere misinamızı almıyorduk. Aynı boncuktaydık. Yine döneceğimiz taraftaki misinaya 3 boncuk takarak başlangıç yapıyorduk biliyorsunuz. Hemen yapalım. 3 boncuğumu taktım. Hepsini bir tarafa taktım. Dışarıda kalan misinaya taktım. Çünkü şöyle yönümü bu kez bu tarafa doğru çevireceğim. Hemen çevirelim. Ve böylelikle 3. sıramın başlangıcını yapmış oldum. 1, 2, 3. Bakın şuradan görebilirsiniz şu boncuklardan. Burada artık ne yapıyorum? Yönümü de çevirdiğim için normal sırama devam ediyorum. Bir öndeki boncuğa geçerek ve 2 boncuk takarak. Şimdi ne yapacağız mesela? Bir öndeki boncuğa geçiş yapacağız. Bu şekilde şuradaki boncuğa kadar gelelim. Yine son boncuğu beraber yapalım. Hemen kamera arkası yapıp gelelim. Son sıralardayız. Hemen bunu da yapıyorum. Şurada son bir boncuğum kalıyor bakın. Şu dörtlüyü gördüm ve sonda olduğumu anladım. Bir öndeki boncuğa geçişimi yapıyorum. Son iki boncuğumu takıyorum. Son sıramızda üçüncü sıramız biliyorsunuz. Üçüncü sıramın kapanışını yaptım arkadaşlar. Şimdi burada sırayı kapattıktan sonra arkadaşlar şöyle bir işlem yapacağız. Burayı dikkatli izleyin lütfen. Yine şu boncuksuz tarafta kalan, dış tarafta kalan misinaya bir tane boncuk attım. Aparatımın içinden geçiriyorum misinamı.
Burada karşıdaki denk gelen boncuktan tekrardan geçireceğim. Bakın şu 3 tane boncuğu atlıyorum. 1, 2, 3 boncuğu atlıyorum. Bunlara hiç dokunmuyorum. Şurada köşedeki ilk boncuktan girişimi, misinamın girişini yapıyorum. Yani bunu böyle büktüğünüzde, bakın bunu zaten böyle bükeceğiz, kulp yapıyoruz. Böyle büktüğünüzde karşılıklı denk gelen boncuklardan ilerleyeceğiz. Aralara bir boncuk atarak bunu birleştireceğiz arkadaşlar. Bir kulp elde edeceğiz. Şöyle çektiğimde burası birleşmiş oluyor. Burası da dörtlü oluyor. Tekrar bir tane boncuk attım. Düğümleme yöntemi yaptığımda ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bu aparat dışı bu arada. Aparatımın içinde bir tane var zaten. Şöyle çektiğimde arkadaşlar buraları bu şekilde birleştireceğiz. Böyle birleştire birleştire şu son kısma kadar geleceğiz. Birleştirme işleminde ne yapıyorduk? Çantamızın kenar kısmını birleştirdiğimiz gibi birer boncuk ön tarafa geliyoruz. Birer boncuk ön tarafa geldik. Araya bir tane boncuk atıyorum. Bu boncuğu herhangi bir tarafa atabilirsiniz. Ve karşılıklı buraları birleştirmiş oluyorum. Şimdi ne yapacağım? Bir öndekine geçiş yapacağım. Sağ misinam sağdan, sol soldan gelecek. Şu boşluğa araya bir tane boncuk atacağım. Tekrar öne geçeceğim. Boşluğa boncuk atacağım. Tekrar öne geçeceğim. Boşluğa boncuk atacağım şeklinde ilerleyeceğiz. Ben biraz şimdi hızlandırılmış yapacağım. Artık son sıralar arkadaşlar. Şurada sadece bir tane kaldı. Bu birlere de geçiş yapalım. Burada son sırada son boncuğumuz aparatımızın içinde kalacak. Başta öyle yapmıştık biliyorsunuz. Şöyle son boncuğumu takayım. Şöyle içinde kalacak şekilde kapatalım. Şimdi burayı şöyle geriden bağlayacağım. Artık bitti.
Şurada komşu boncuklardan destek alarak şu araya getirdim misinamın ikisini de burada bağlıyorum. Ve yine komşu boncuklardan geçirerek bu misinayı koparalım arkadaşlar. Gelelim. Şöyle kulpumuz hazır. Metal çerçeveli çanta yapımımız bu kadardı arkadaşlar. Şimdi hemen ölçülerine bakacağız. Giden boncuk adetine ve gramajına bakacağız hep birlikte. Şöyle size içini dışını göstermek istiyorum. Bu şekilde bir çanta oldu arkadaşlar. Çok da güzel oldu. Ben çok beğendim. İsteyen takipçilerime çok teşekkür ediyorum. Ben bu çantayı yaparken hala bana bu çantanın modelini gönderen takipçilerim oldu. Dedim bu çantayı yapıyorum, birkaç güne yayında olacak diye kendilerine de yazdım. Instagram'dan ulaşıyorlar bana ya da mail yoluyla ulaşıyorlar. Sağ olsunlar. Hemen giden boncuk adetini söyleyelim. Çantanın yapımında 1136 adet boncuk kullanmışım arkadaşlar. Yani burada ben biraz uzun yaptığım için tabii ki fazla gitti. Kısa yaparsanız bu adet değişecek. Gramaj olarak ise 310 gram 8 milimlik boncuk kullandım. Metal çerçevem zaten 12 santimdi biliyorsunuz. Bana gönderilen modeller de bu arada 18 santimlik modellerdi. Bir tane de böğürtlen boncuklu bir model geldi. Dün akşam geldi o da. Hani bu çantayı yapmada sıkıntı yaşıyorum, yapabilir misiniz diye. Böğürtlen boncukla da arkadaşlar ikişer boncuk takıyoruz ya, birini böğürtlen birini de inciden takarak yapacaksınız. Böğürtlenler böğürtlenlerin altına denk gelecek. İnciler incilerin altına denk gelecek. Onun ayarlamasını çok rahat yaparsınız. Endişe etmeyin. Hemen çantamızın ölçülerine de bakalım. En olarak 14 cm, boy olarak da 13 cm. 14 santimetreye 13 cm olmuş. Yani 14'e 14 gibi bir şey olmuş. Kare bir şey elde etmişiz. Bu kenarla tabanın ölçülerini de sizlere vermek istiyorum. Hep birlikte oralara da bakalım. 8,5 civarında kenarımız var. Yine 8,5'da tabanımız var. Zaten boncuk sayısı olarak aynıydı biliyorsunuz. O yüzden o da 8,5'a 8,5 şeklinde olmuş. Bir de arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. İzleyenlerin çoğu abone olmayanlar, lütfen emeğime karşılık abone olmanızı rica ediyorum. Eğer videomdan faydalanıyorsanız lütfen abone olup bir beğeniyi çok görmeyin. Farklı modeller için katıl butonundan atölyeme desteklerinizi de bekliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.